Bu videomda Marlo Tilt nedir, nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle Marlo Tilt şudur. Herhangi bir kartı destenin ortasına koyuyor gibi gözüküp aslında destenin ikinci sırasına yerleştiriyor olmak. Nasıl yapılıyor? Marlo Tilt şöyle yapılıyor. Herhangi bir kart alalım. Daha sonra baş parmağımıza destenin üstteki kartını hafifçe itiyoruz. Serçe parmağımızı araya yerleştiriyoruz. Görünüm şu şekilde olacak. Daha sonra bu seçilen kartı ortaya koyuyor gibi yapıp biraz kartları ittiriyoruz görünüş açısından. Ardından ortasına tam koyarken şu ikinci sıraya koyup desteği topluyoruz. İkinci sırada bu kart olmuş oluyor. Marlo Tilt ile neler yapabilirsiniz? Öncelikle bir tanesini göstereyim. Mesela herhangi bir kart seçtirdiniz. Daha sonra şu hareketi yaptınız. Ardından desteğin tam ortasına koyuyorum dediniz. Aslında ortaya koymayıp ikinci sıraya kartı yerleştirdiniz. Desteği topladınız. Parmağı şıklattırdınız. En üstte mi dediniz? Değil. Ortaya koydunuz. Bir daha parmak şıklattınız. Desteği de desteğin üstünde oldu.